Tamam. Ben hazırım. Ne yapıyoruz?
<laughs> Bol şanslar, çıkabilirsin yarışa.
Hadi lan.
Alkışlar Eser için.
Bunu sevdim. Bu güzel sporu aynı zamanda. Evde falan bu valla diyet, spor falan zayıflatır bu ya.
Yani gerçek atın üzerinde bir profesyonel jokey ortalama 3 dakika durmadan çalışabilir. Bunun üzerinde çok zor. Yani 1 dakikayı bitirebilmek gerçekten çok zor.
Bitiremez. Çok güzelmiş abi. Teşekkür ederiz. Alex.
Biz teşekkür ederiz.
Alex'le bir selfie çekinebilir miyim ya? Vallahi.
Erhan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Böyle yapalım.
Alex.
Kaldırayım, şahlandırayım, şahlandırayım.
Şahlandırma ya. Böyle. Alex. <laughs> Çıkırdı.
Ah ben seni yerim.
Poz veriyor.
Ben yerim.
Selfie çekmek istemiyor galiba hayvan.
Alırım.
Attan gel şöyle, evet süper.
Ah.
Sen çeksene, sen çek. Kendini gördü şaşırdı vallahi. Tamam tamam pardon.
Korkut. <laughs> Ya korkutun hayvanı. Ürküttün hayvanı.
Ay, ne yaptım ki?
Bir şey söyleyeceğim.
Ürküttün.
Kendini gördü şaşırdı diyor.
Yani bir de ya.
Ata diyor bunu.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.